Yani hapishanelerde e, mahpusu insan saymayan imha ve inkara dayalı politikalar devam etmekte. Şiddetin, işkencenin, kötü muamelenin, taciz iddialarının çok yoğun olduğu bir yıl geçirdik cezaevleri açısından. Duvarların arkasındakiler seslerini duyuramıyorlar. Bizim ülkemizde baskı ve baskıya karşı siyasi mahpuslarda bir direnme geleneği var. Genel olarak açlık grevleriyle ya da değişik eylem biçimleriyle seslerini duyurmaya çalışsalardı sosyal mahpuslar açısından bu hemen hemen imkansız gibi. Dünyada büyük bir insanlık krizi yaşanıyor, bir pandemi süreci yaşanıyor ve bu pandemi sürecinde hapishanelerde mahpusların pandemiye göre yeniden düzenlenmiş koşullarda olmadığını biliyoruz. Hijyen maddelerinin ulaşması, aşı vesaire gibi durumlarda endişeliyiz ve bu konuda şeffaf bir politikada güdülmemekte cezaevlerinde. Ancak zar zor ulaşan aileler ve görüşe gidebilen avukat varsa onlardan öğrenebilmekteyiz. Ya İnsan Hakları Haftası ile başlayan on Aralık, dokuz Aralık'la başlayan Garibe Gezer'le başlayan süreçte beş tane mahpus e, ölüm haberini aldık. Yani tabutla çıkıyorlar, umutla değil mahpuslar. Hasta mahpuslar bir bilirkişi kurumu olan e, olduğunu iddia eden Adli Tıp Kurumu'nda takılıyorlar. Aylarca oraya ulaşmak için çabalıyorlar ve oradan sağlık durumlarının hapishanede yaşama elverişli olmadığına dair belge almaya çalışıyorlar. Oradan alsalar da terörle mücadele yasasının ilgili maddelerine takılıyorlar ve e, güvenlik için serbest bırakılmıyorlar. Oysa ki mahpusların e, hakkında karar verebilecek e, tam teşekkül devlet hastaneleri olabilir. E, Aysel Tuğluk gibi yaşamını tek başına sürdüremeyecek kadar e, sosyal hayattan, e, hayatla bağı e, zayıflamış e, mahpuslar da dahil olmak üzere e, felçli, eli kolu tutmayan, akıl sağlığını yitirmiş, e, yaşlı e, mahpuslar, hatta yaşlı ve hasta mahpusların koronaya yakalandığını gördük yani. Hasta mahpuslar için tek yol bırakılıyor ve yaşlı mahpuslar için yani. O yolu da biz yaşama çevirmek zorundayız. E, zaten bir şiddet konsepti olan e, F tipi ve giderek işte S'ye kadar uzanan rakamlarla ifade edilen güvenlikli cezaevlerinin kendisi İnsanın varoluşuna aykırı bir biçimde inşa edildiği için varoluşlarını, mental ve ruhsal sağlıklarını koruyabilmeleri çok zor. E, savunma hakkı da engellenmekte. Aynı zamanda avukat görüşü esnasında yaşanan, aile görüşü esnasında yaşanan sorunlar, savunma belgelerinin kontrolden geçmesi, mahpusun savunmasını güçlendirecek diğer e, kitap ya da belgelere ulaşımının önündeki kısıtlar, e, bütün bunlar mahpusların savunma haklarını engellemekte. Düşünsel ve entelektüel gelişiminin önünde de engeller bulunuyor. Çünkü biliyorsunuz mektup ve kitaplar bir grup tarafından denetlenmekte. Mahpusların entelektüel düzeyleriyle bu grup bunun düzeyi arasında nasıl bir seçim yapıldığını bilmiyoruz. Ama birçok yasal yayın yasaktır diye ya da sakıncalı bulunmuştur diye mahpusa ulaştırılmayabiliyor. Tecrit de zaten bireyin birey olarak varlığını iyice daraltarak kendi içine hapseden bir işkence sistemi. Sosyal, entelektüel, fiziksel varlığını daraltan, duygusal ve algısal alanlarını kısıtlayan, bu anlamda da kendi içindeki yalnızlıkta yok etmeyi hedefleyen bir sistem ki İmralı'da kişiye özel bir tecrit uygulanmaktadır. Askeri bir tecrit uygulanmaktadır. Bir adada bir izolasyon ve uzun yıllara dayalı aile ve avukat görüş yasakları Abdullah Öcalan'a uygulanmakta. Ee, insanların inançlarından e, böyle yollarla vazgeçirebilmeniz, şiddete dayalı bir biçimde vazgeçirebilmeniz mümkün değil. Hapsetmek, yani içeri atarak dışarıyla olan bağı kopartmak, içeridekiyle dışarıdaki arasındaki barışı kurabilecek sistemi tesis etmeden bunu uygulamak çok yanlış. Hapishaneden tahliye olan kişilerin de bu şiddet konseptinden çıktıktan sonra normal bir hayata devam edebilmelerinin önünde çok engel var. Dışarıyla barışabilmeleri, yeniden bir hayat kurabilmeleri. Çünkü o e, intikamcı yaklaşım orada da devam etmekte. E, beraat etseler bile devam etmekte. İşe alımlarının önünde engeller oluşturmakta, oluşturulmakta. Hatta işe alındıklarında hala yaftalanarak sorgulandıklarını görüyoruz. E, bu uygulamalardan vazgeçilmelidir. Hapishane e, insani, humaniter bir toplum için, demokrasi ve özgürlük için iyi bir cezalandırma sistemi değildir. Biz insan hakları savunucuları hapishanesiz bir dünya inşa edilmesi umuduyla bu tartışmaları yürütüyoruz.